Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sizler için sevilen dizi çiftinden olan İbrahim Çellikol ve eski partneri olan en yakın arkadaşı Birce Akalay'dan daha bir yeni yepyeni photoshoplu görüntüler geldi. Ben de bu görüntünü görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız bildirim butonunu açık tutarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.